Arkadaşlar klibe geldik. Mükemmel bir şarkı. Zaten izlemişsinizdir.
O zaman ben bunu eline şey yapayım.
Diğerini ver, diğerini. Aynen. Diğerini de... Arkadaşlar bu maske...
Saçım var oğlum, beni çekme.
Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus.
Arkadaşlar bu maskenin altındaki kişiyi öğrenmek istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı, zırt zırt hepsini yapmayı unutmayınız.
<laughs>
Oha lan, kendimi görüyorum bak buradan ha. Kamera yansıyor. Vallahi bak. Arkadaşlar maskenin içine sıçmış Enes. Gerçekten. Çabuk.
Ben takmadım lan bunu.
Göstereceğim lan.
Arkadaşlar Mehmet ip getirmeyi unuttu. Bir klipteki ip sahnesini çekeceğiz şimdi. Biz de şu çöplükte.
<laughs> Şey vardı halatlar.
Arkadaşlar şurada lambom duruyor.
En pahalı ayakkabı markası ne?
En pahalı ayakkabı markası
Ayakkabı markası ne?
Balenciaga mı?
Balenciaga.
Balenciaga'nın botu var mı?
Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus. Keşke benim kamera video çekseydi ya.
Yaklaş.
Çok güzel gözüküyorsun Mehmet.
Niye bu kadar? Oğlum güneş farklı yerden geliyor hadi.
Kanka sen dönebilirsin kendini.
Oğlum salak benim.
Oğlum dönemiyorum ki.
Arkadaşlar güneş buradan açtı. O yüzden <laughs> köklü değişiklikler yapıyoruz kamera açısı ile ilgili.
Aa şapka düştü lan.
Hayır.
<laughs>
Şapka ıslandı.
Hazır değildim. Bir anda oldu.
Bir anda oluverdi.
<laughs>
Ve Rayman izledi, paylaştı.
Lan.
Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.
Heh, sonunda oldu.
Bir anda oluver.
Mükemmel.
Zaten.
Record gençler.
Kabus gibi dünya.
<laughs> Şarkıya uyduruyor bak.
Yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar. Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.
Allah'ım yarabbim.
Oğlum ben niye gülüyorum ya?
Açıyorum.
Tamam. Başla kanka.
Oğlum güldürmeyin lan. Mehmet beni
Oğlum harbi
Kanka böyle şey.
güldürüyor.
Mehmet gülme kanka.
Hadi çok güzel çıkıyor, aşırı iyi.
Hadi 3, 2, 1. Tuhaf yatırım zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk kadınlar. Kabus gibi dünya.
Oha, orası çok iyiymiş lan. <laughs> Kral.
Sus lan bir.
Kral. <laughs> Ben de çıldırmaya başladım artık herhalde.
Kanka şimdi eksiğimiz
Şaşam. Kanka güldürüyor beni ya, arkadan bir gülüyor.
bu.
Ya bu ne ya, bu ne ya?
Kanka bir de ben dün gece de kullanmıştım mesela. Yani
İlan onu bunu yala. Kaygısında değilim, tedarik ettiğim çelik alışım devri bitti ya. Kayboldum piyasadan da diyeceğim en sonunda size. Hoşçakalın, hoşçakalın. Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.
<laughs>
Şak kanka kafanı.
Oğlum kimse yoktu daha demin burada.
Ya bir sus lan. Gideceği yolu bile bilmeyen Taylan dün gece.
Kakın rol oldu ama. 2021 TikTok.
Kabus gibi dünya.
Kabus gibi dünya.
Kabus gibi dünya, dünya.
Şuradan bak.
Oğlum ya.
Oğlum 60 bin abone olacak. Niye utanıyor adamlar geçecek?
TikTok diyorum.
Yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk kadınlar. Kabus gibi dünya, adım adım fren.
Oğlum kadraja değmişsiniz. Öyle mi?
Hani iki elle tut da sıkıntı çıkmasın. Bir de kaydı başlattı mı kaydı?
Ya 1.25'te.
Dünya, kabus gibi dünya.
Uy, fırlattın sen öyle yapınca.
Araba geliyor.
Yalan yanlış yaşamlar, tuhaf zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk kadınlar.
Ya birazcık zor açılıyor kanka.
Kayda alıyorum ben bir.
Hadi başlayalım. Ha. Daha başlamadı oğlum.
Bakıyorum oğlum öyle.
Başladı.
Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya. İlan onu bunu yala. Düşün belli yalan dolan şaşkın. Bir ileri bir geri git sonra gel. Sen de anla dur falan filan. Çünkü yazıldı adım adım plan yaşlar. Sürü sürü yıl ergen. Egolara baksan henüz erken. Diye başarın yokken. Yükselsem de ben bendim aynısında sizde başkalaşım kaygısında değilim. Tedarik ettiğim çelik alışım devri bitti ya. Yalan yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk adımlar. Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.
Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.
Yalan yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk adımlar. Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.
Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya. Bir iki bir geri girdim, kelime kelime dizdim. Yine de kafada var olan sorular aslında birer hiçti. Çalıştır work on, savaş dur fight now, hızlandır slow mo. Yanımda Enes Pala ve Arda. Sonlar olmadan bitmez kabus. Bir kere edip beni bilse de porsuk teri belirin anlamı teri gibi benim çalışmaklarım dinlemedim beni. Geri geri dilim kelepçe gibi. Seri seri beni sorarsan
Aşama çalışmak takım elbise ve de son gücüyle yiyen duran ve de sevip sayan insanları bir kere takma önce.
Ara sahne çok çok bunu da.
Ben sorum geliyor ha.
Sor gel. Yalan yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk adımlar. Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.
Araba eziyordu ama.
<laughs> Adamlar haber deyince var. Kayıtta mı bu?
Kayıtta şu an.
Yalan yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk bir dünya.
Bak burası güzel ışık alıyor.
Gibi dünya, yalan yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar.
Böyle alan
Abi söylesek mi bizi çek? Aziz Allah.
Allah.
Bir şey deneyeceğim, bekle.
Kanka hızlı olun.
Gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk adımlar. Kabus gibi dünya, kabus gibi.
Mümtaz Çaldar.
Çok zor geliyor. O güzel şarkı. Nerede?
Sarpa saran soğuk adımlar. Kabus gibi dünya.
Başlıyorum.
Ben gidiyorum.
Bitti. Bitti kanka.
Ne bitti? Devam ediyor oğlum.
Şey olmadı ya, karanlık oldu.
Yalan yanlış yaşamlar. Yalan yanlış yaşamlar, tuhaf yatırım zararlar, gideceği yolu bile bilmeyen sarpa saran soğuk adımlar. Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.
Kabus gibi dünya, kabus gibi dünya, kabus gibi dünya.